Selamun aleyküm değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi bizleri soracak olursanız bizler de elhamdülillah iyiyik. Misafirlerim gelmiş. Eşimgil kaza yapınca ablamın kaynanası gelmiş, ablamın görümcesi gelmiş, hoş gelmişler, sefa getirmişler.
Bu da Sultanın koy hayatı dedi.
Geçmiş olsun. Bu da Sultan'ın Koy Hayatı, bunun da kanalı var. Sultan'ın Koy Hayatı diye kanalı var bunun da.
Merhaba değerli izleyicilerimiz, benim de kanalım var, Sultan'ın Köy Hayatı.
Geçmiş olsun hadi gelmişler bana, Allah razı olsun.
Özlem komşuma geldim. Çok üzüldüm duyunca.
Allah razı olsun. Şuradan saymış, sevmiş, dilemiş. Balkon yıkıyordum. Akşam da ağzına da misafirim doluydu. Kabı kaşığı makineye doldurdum. İşte evleri de şöyle yüzünden bir süpürdüm. Çocuk da o sandı Yaşar bir taksi çağırdı.
Annem diyordu hele Yaşar koya gidiyordu diyor. Gördün mü sen?
Yaşar ya içinden gidemez. Taksi götürdü Yaşar'ı.
Şeyim.
Küçük motorumuzdan gidiyormuş o.
Hasan. Yaşar motorla gidemez.
Esila'nın motoruyla köyden geliyordu Esila.
O iyi boşudu herhalde.
O İboş o.
O ben dedim ben ben.
İboş o.
Sen miydin?
Ben dedim diyor o da bak.
E,
Ben dedim diyor.
<laughs> Yaşar gidemez.
Esila'nın
Anne motorla ne ayak sar, alçılı.
Neyse Özlem çayını dolduruyor.
İç iç. Ama iç içtiniz.
ekmek getiriyordu. Yaşar mı boş mu diyorum, Esila'nın motoruyla köyden geliyordu diyor.
Şu bizim şey Derya abla var ya deniz gezmişim. Onun damadı Ali telefon açtılar.
Evet.
Taksi geldi.
Hmm. Şekeri ver anne.
Yaşar'ın ince hasa getirdi akşam. Hasan amcası gel. Koltuklarında iki tane hasa var, demir hasa.
Tamam.
Taksiye bindirdiler, o sandım dedi.
Ne olsun, çocuk bir gelsin de oradan öğrenecek.
Onu götürdüler. Şey onun araba yıkama dükkanı var ya.
Ha, oraya oturtturacak.
He, oradalar. Bu da şeyle gitti işte benim Viega'yla, uçağına.
Arkadaşlarım, arkadaşların yanında oturuyor.
Niye kalsın?
Neyse adam dedi benim Viega. Çay içmiyor musun sen?
Geliyor mu ya?
Ben çayımı doldurdum bana. Çayla nece kalıyor?
İşte çayını şuraya koydum Özlem, ben şey açılınca unuttum.
Ben misafir gibiyim, oturuyorum.
Olsun, biz de misafir değilik.
Bir şey değilim ben.
Çay yok, gelin buyurun içelim değerli izleyicilerimiz.
Bir şey değilim. Susasam içerim.
Vallahi Özlem'ime geldim arkadaşlar. Ben pek severim, benim okul arkadaşım. Hem hısımımız hem okul arkadaşım.
Hem hısım oluruk, hem aynı mahallede doğduk, aynı
Hem bizim Serpil'in bacısı.
Aynı mahallede
mahallede büyüdük.
Biz birbirimizden geçmezdik.
büyüdüler. Aynı mahallede büyüdüler.
Ablamın görümcesi olur, ablamın kaynanası olur.
Hem Serpil'in görümcesi olurum. Serpil'i biliyorsunuz. Bu da Özlem.
Aynı mahalle çocuğu, hem hısımık hem arkadaşık.
Esas biz ne yapıyoruz be?
Ee?
Nedir?
<laughs>
Aynı mahallede büyüdüğümüzden biz
Yani.
Ben hoşlanırım.
birbirimizi pek severiz.
Halil, Halil'den, Hatice'den, Özlem'den, Serkan'dan ne kimseye bir kötülük gelmez.
Esas hep iyileri.
Ben hoşlanırım.
Böyle bir annem telefonu açıvermiş. Vallahi hazırlığım neyde yoktu Özlem'e.
Canın sağ olsun. Boş çık gel. Şuradan dilemiş gelmişsin ya.
Vallahi bir tencerem neyde yoktu bir elime almaya, öyle gelirim.
Senin gelmen bile yeter bana.
He, bu kadar.
Allah razı olsun. Ben de bu kadar olurum şuradan çıktım geldiğimde.
He. Bir de tam şu şeyde ben seni evin hayırlı olsun sonra gelirim. Ha bu şey böyle.
Canın sağ olsun bacım, boş çık gel.
He.
Ortada tencere, tabak, kaşık çok.
Her şey çok da işte ben almadan geldim.
Yani.
Öyle bir şeyler alıverdim.
Bu onda değişik bir sıcak var ya.
Hmm, bugünkü bir, bir hoş oldu da.
Dün sabahına ben erkenden kalktım saat beş buçuk mu da altı mıydı? Ben bahçeye çıkınca Hüseyin de gelmiş arkamda. Ortağa şöyle kararıverdi. Aha dedim ince demirci koyu yağmur eleyecek.
Ha.
Ama şöyle bir iki tane ekmek sular gibi serpeleverdi, o da gitti.
Ha, bir sığır sürerken yağ verdi bir iki.
Hüseyin dedi ki demirci koyun yağmuru bu kadar oldu diye.
Yağmur var, yağmur var.
Yağmadı.
Hiçbir şey yok.
Yağmadı, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Berat gel sen de çık gel. Esilay'la çıkın gel. Ben korkmam ki Allah'ım. Şeyden korkuyorum dedim. Berat. Ben korkmam ki. Ee, sizler ne yapıyorsunuz ya arkadaşlar?
Onlar da ya çay içiyor ya köyde de oturuyor.
Saat dört. Biz dört şu an çay içiyor. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Ne işler yaptınızdı?
Ne işler yaptınız? Çaylarınız ne içtiniz mi?
Onlar kahve bile içti ince.
Çay da içer.
Vallahi Özlem balkonun ne yıkamış, temizlemiş.
Çay da içer, kahve de içer. Karpuzunu yedi.
Karpuzunu.
Hepsini yedi.
<laughs> Karpuzunu yedi.
Dünya cebime bir yüz bin lira koydum. Karpuz, karpuz diye kamyon geliyordu.
Gel.
Kapı,
Bizim bu yana şeyseydi. Bir de hep ben alırdım.
kapımıza gelmedi.
Şu kız öyle isteyip duruyor. Geçenlerde pek pahalı da
He.
Gelmedi kapıya.
Esra dedim.
Bekledim gelmedi.
Ucuzlasın da alalım dediydim. Bu hadi ve nenegile gitmiş Esra. Orada da karpuz yemişler. Esra bostandır. Daha doğrusu bost.
He, bostan. Biz bostan.
Biz bostan dedik koy yerinde.
Bir bostan.
Annedir bendir adı ve nenegildedir bostan gidimdir. Dört tanesinidir yirmi milyon liraya almıştır Bektaş emmidir.
Tam da şeker almıyorum ben.
He, ucuzmuş.
Ucuzlamış gayrıdır alalım. Bir daha acıdımdır ki ucuzlamış gayrı alalım mı diye.
Yazık.
Ben bekledim.
Al çocuğa gene.
Cebime yüz bin lira koydum sesini duyunca ama kapımıza gelmedi.
Bizim bu yana kadar gelmiyor. Siz o yanda yakınsınız. O yana karpuz hep sen eşittir. Bu yana salın
Gelmedi.
Yok bu hafta gelmedi.
bizden yanına.
Görsem, he, görsem salarım.
Yani gelse bile salın bu yana. Bunlar evde oluyor olmuyor. Mesela zepsiyan bittiği an oluyor, şu oluyor. Ben almayı istiyorum ama bu yana gelmiyor.
Keliya yemem ben de bostanı yerim.
Kavunu ben de sevmem keliya.
O benim midem var diyor, hiç yemem.
Geliyor.
Bostanı ben de severim. Bu şey aldıydı bir kasa bostan bir tane tutmadı. Hep kurudu. Stil.
Ha stilini mi? Niye kurudu ki?
Ee, kurudu.
Serpil'in de şeyleri kurumuş. Hıyarları ingder aldı.
Kurumuş mu?
Hıyar bir kasa aldı, dikti, hiç kalmadı, ingder almış.
Hmm.
O Ersin'inkiler.
Aslında onların götleri topraklı tutacaktı.
Sen de benim hıyarlarımı dün kırmış. Bizim kuyunun şeysi daha damlama vermedi. Hortum gezdiriyor oradan oraya.
Hortumu gezdirdin o kötü o bizim.
Üç tane kırmış, on tane eksik var benim alınacak. Yarın siz verken erken de ben alayım geleyim. Şu an şey yağlamışsın, sil onu.
Biz yarın yatamazdık ki erken kalkacağım.
Ben saat altıda gider alır gelirim uçağımla.
Ha şu otobüsünden gideceksin.
İrkenden. Bunlar erken saat altıda stilciler erken geliyor ya.
Uçağına. Ama altıdan mı uğrayacağım?
Ama bunlar Aksaray'a gidecek. Bunlar yarın şeye gidecek, ifade vermeye gidecekler.
Ha.
Kaza yerine Bektaş emmine, Levgan'ın babasına.
Onun neresine batmış cam?
Yüzüne.
Kavha şöyle cama vurunca cam patlamış.
Yazık.
Hep her taraf dikiş o adamın şura şöylece.
Yüzünden taraf mı arka mı?
Şura alnının şahı göz tarafı.
Yüzü yüzü.
Şey, deri, deri yırtılmış.
Aman. Ben de arka taraf sanıyorum.
Ha. Şöyle hani şöyle mesela bir şey hayvan kesmiş gibi kan akıyordu adamın elinden yüzünden.
Şu çocuğum da, şu çocuğum da geçen bir baştan bir başa yolu yıkamış komşuları.
Kan olmuşmuş canım orada.
Abo hayvan kesmiş gibi bir baştan bir başa akmış dediler.
Ha, dün biz oradan geçtik Bektaş'ın evine giderken de ya kapkara kararıyor oralar.
Daha iki üç kovası dökmüşler hortumuna. Yıkamışlar.
He.
Allah anasına babasına sabır versin. Mekanı cennet olsun.
Ne olsun.
Zaten o çocuk beni çok üzdü. İboş bir türlü üzdü, o çocuğa bir türlü yandı. Bunlara da bir türlü. Üç tane şok aynı anda yaşadım. Ben o çocuğa ben pek üzüldüm. Onun adı da İboş'un adıymış, yaşı benzemesin.
İbrahim, o da İbrahim.
O da İboş'um diye severmişmiş. Mezarına gitmiş, mezarına gitmiş.
Ha, avrat mı? Ay.
Dün aşırı ne de vardı şeyde Levka'nın annesi geldi. Öyle ya bizim arabada kaza yaptı, bu bir gidelim dedi oraya dedi.
He.
Dün vardık da aşırı ne de oraya geldi de aşırı ne diyordu.
Niye yazık ne olacak?
Mezarına mi gitmiş?
Yemedim demiş, yığılmıyor demiş kocası. Götürmüş.
Tüh.
Allah sabır versin.
Evde evde yenememişler de hastaneye götürmüşler. Gidip de bakıp duruyormuş.
Ya innelerin şey.
Yazık.
İğne vurmuş.
Bebeğe de yazık oldu çocuğa da, anasına da, babasına da.
Yanındalar koyan gider koyan gider. Herkesin işi gücü var yavrum.
Herkes onu bekleyecek değil.
Düştüğü yeri cayradan yakar.
Ateş düştü yere kar.
Hem de ömür boyu.
Mesela Sunan evvel gün telefon geldi, kaza yaptı ki.
Olduğu yere ne gördü Özlem bak.
Ben kanepenin üstünde balkonda oturuyordum, şu kötü balkonda olduğum yere yığıldım. Nereye yaktı ateş? Beni yaktı.
Mesela ya, ya
Allah'ım diyorum nasıl bağırıyorum gücümün gittiği kadar. Şu Şengül Ablan orada inşaatta çalışanlar da herhalde bana ne dedi bu avrat diyelim mi depek mi diyor.
daha öyle bağırıyor.
Ne gücümün yettiği kadar.
Abo.
Allah'ım ben sana ne ettim kurban olduğum Allah'ım. Yeter gayrı benim çilem. Üçü de gitti ben ne uğrayayım burada Esilay'la diye bir ağlıyorum.
Ben öyle bağırı bağlar kana Esra dibine ne çığırmış gelmiş.
O Mustafa, Mustafa'nın Mustafa'nın kaza yaptığında siz Aksaray'a gitmişsiniz.
Annem bağırarak ağlıyor geldi. Sizi biz çığıracaktık şu annemle sana haber verecektik da şu bir gitmedi. Ne yapacağız Sultan, ne yapacağım onları yüzün koca atacağıyla dedi Sunay dedi.
Şu
<laughs>
Anne o gün var ya bir de size koca dedim.
Hüseyin.
O koca Hatice'yle koca Suna iyice büyüsün demedim.
Hiç demedi de arabaya yük olmasınlar dedi.
Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin telefon açmış İstanbul'a. Öttü diyor, var dedim. Hüseyin Bay diyor, saat üçte Hüseyin Bay beni ne yapacak? Bir su içtim diyor, konuşamadım.
Kim?
Ablam, Arif ablam.
Arife mi?
Bir su içtim diyor, elimi yüzümü yıkadım diyor. Oturdum buraya iki diyor. Bir diye aradı diyor, yine Hüseyin Bay diyor. Aldım Hüseyin ne var?
İşte.
Annemde babamda bir evde zarar mı var?
Saat gecenin üçü mesela adam korkar.
Yani.
Onda ab, abla demiş, anneme deme dedim şöyle şöyle biz Aksaray'a gidiyor.
Abim kaza yaptı.
Abim hastanedeymiş demiş. Onda bana da sabahın sekizde dediler.
Daha gittiydim annem çay içiyor, gülüyor, oynuyor.
Çay, çay,
Ne bilsin?
Bizden haberi yok ki.
haberim yok yavrum, çay içtim.
Hiçbir şeyden haberi yok. Biz şöyle delikten bakarak gittik o gün. Hıcıcık bir delik, delik açıyor
Düşersek
Bir tuttuk.
Hüseyin abi. Şöyle bir kolonyayı döküyor.
kolonyayla
Oradan bir bakarak bir gidiyor.
O mesela o günden,
Nasıl soğuk vardı, eksi bari.
O lojmandan biz Serpil ablamın evine bir şişe
o günden başka bir don oldu mu ortada?
Olmadı.
kolonyayla geldik. Hiç gelinmiyor oraya bir şişe kolonyayla geldik.
O, o, o don da işte bunlarınkiydi.
Ablamın evine. Bir üçümüz de bindik mesela ablam, Sultan, ben, Hüseyin. Dört tane can, şöyle tükür yere yapışıyor tükmüyorsun değil mi? Sultan diyor ki usul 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 de diyor.
Ölürsek usul ölelim dedim.
Ölürsek usul usul ölelim diyor.
Öyle demedi kız, düşersek yavaş düşelim
Ne dedi?
Yavaş
dedi.
Öyle mi dedi? Bir şey dedi Sultan.
düşelim. Azıcık yavaş sürün de düşersek yavaş
Hüseyin, o,
Sabaha kadar orada
ölün.
mesela Hüseyin de nereye sürdüğünü bilmiyor değil
durdu değil mi?
Sabaha kadar bekledik
mi?
Görünmüyor ki anne şu bardağın ağzı kadar delikten gidiyor.
kız.
Biz de ölümüne gidiyor işte.
Kapıdan girdik ki herkes uzun uzun yatmış balık gibiydi. Abim bir de oğlan bir.
Memi memi hiç yok değil.
Memi'yi götürmüşler. Kadın oda diyor. Kırmızı oda ora değil.
Kırmızı alan yazıyor.
Kırmızı oda.
Kırmızı alarm yazıyor bir kapıda.
Sonra bir ikimiz gördüydük ki geçirdiler de.
Simsiyah bir adam geçti, o da Memi'ymiş. Bundan baktıydık yüzü simsiyah.
Kapkara kara mı?
Kararmış neyse. O niye öyle kararmış diyor.
O şey var, o kan vücuduna yürüdü.
Mosmordu.
Kan, kan vücuduna yürüdü.
Şey vardı o zaman şu Sami. Sami miydi lan?
Ee.
Şu Kamer ablanın Mehmet'in oğlu.
Aysun'un oğlu mu?
He. Bir de vardı o kim lan bilemedim ben.
O zaman şey canlı mıymış? İzzet.
E?
İzzet'i bekliyorlardı. O, o gün ne dışarıda avratlar
Canlı.
He, yukarı mı çıktıydık biz şey, Aynur diyeceğim.
bekliyordu.
Aynur nereden geldi kız aklıma.
Bizim Aynur'um aklına.
He Aynur demişim. Yukarı çıktığımızda Emine'yle kızı yukarıda bekliyorlardı. Biz de o zaman ölmüşmüş o İzzet değil.
Kız dememişler ki ama oturuyorlar da işte.
Öldüğünü dememişler de.
Oturuyorlar da dememişler.
Ölmüş de Yaşar'a dememişler ya.
Dememişler Yaşar neye oturuyor kız neyine?
Bir de şöyle yani sabahını
Ağlıyordu ya, ayakkabısını eline almış,
Yazık kız anne.
Özlem.
ayakkabı elinde de ayakkabısını şaşırmıştı.
Özlem sabahını
Kendi ayakkabısı mıydı?
Yaşayla mı? He kendi ayakkabısıydı eline almış.
Yoksa o çocuğun kız elinde bir ayakkabı vardı Yaşar'ın böyle
Yo yo. Şöyle koltuğun yanında.
çocuğuna ki Çok
bakıyor.
Kendi ayakkabısıydı.
Ben onu çocuğum sanıyorum çünkü bakıyordu, ağlıyordu.
Yo yo. Kendi ayakkabısı ayağının tekiydi. Tekiydi ya sıktı çıkardı eline şöyle şöyle eline almış elindeydi. Kendi ayakkabısıydı.
sabahla demişler değil mi? Geceyle dememiş.
Anam o günde
Geceyle şey etmeyelim diye dememişler.
o günde nasıl soğuk vardı değil.
Kız o gün zaten dişlerin çatırdadı.
Sela verildikten sonra orta yumuşayıverdi.
Ya niye olmadı o don bir yıl kışı niye olmadı?
Sela verildikten sonra açıldıydı ortayı.
Onlar, onların şeyiydi, dipisi. <clears throat> Yeter Allah'ım beklemiş o adam, balkonunda dikilsin.
Allah esirgemiş herkesi.
Ha.
Herkesi esirgesin, herkesi.
Aman herkes, herkes esirgesin.
İşte daha ben onun şokunu atamadım sonra anne ne konuştuğumu hiç bilmiyorum. Çok korktum ben. Bir İboş'ta mesela on gün önce haber geldi.
Aman diyorum,
İboş kaza yaptı. Yaşar bana telefon açtı. Baba ne oluyor burada duruyorum dedi. Annem nerede? Halbuki telefon dışında ben duyuyorum. Annem de burada. Anneme deme de İboş kaza yaptı hastaneye gel. Ben yanındayım.
tarlamı satıp cebine
İboş duyuyor.
Duyuyor mu?
koyacağım. Aman diyorum Tuvan'a yukarıya neyim çıkarma Mustafa'yı diyorum. Aşağıda çalışsın. Tarlamı satıp cebine harçlık koy.
Oo, tarlamı satıp cebine koyacağım.
Allah esirgesin.
Tarla kaç gün gidecek adama çalışmayınca.
Tarla çok satar satar koş.
Allah esirgesin ya.
Doldurayım mı?
Dün de hele günde bir haber geldi. Ya, taksiyle kaza yaptık. Gel. Özlem ne olsun?
Ay.
Neyse. Kava ağrıtmayalım fazla. Kavam ağrıdı iyice şu baklardan.
Bozuk. Allah'ım esirgemiş iki çocuğunun bir annesinin kimsesi yok diye esirgemiş herhalde.
Ya.
Herkesin kimsesi yok anne. Mesela Özlem'in başına şunlar gelse de daha değişik bir, bir şey gelse kimi var bunun aynı?
Allah'ım Allah'ım.
Kimsesi yok.
Kurban olayım o Allah'ım. Allah'ım sen her şeyin ha bir elinden atmışsın, bir elinden tutmuşsun.
Hem atmış hem tutmuş.
Kurban olayım Allah'ım sana. Çığırır kalırdım şu kızla burada.
Ne öğreteceğim, ne yapabilirim?
Kız üç tane kız.
Bir şey yapamam.
Üç tane. İki anırırdın söyleme sahip eşek gibi.
Abo. Bir tane dedi üç tane.
Sen inne vurur yatırırlardı şöyle bakardın deli hoydana gibi. İtine de değil üç tane de ne öğreteceğim ben. Allah'ım sen büyüksün.
Allah göstermesin Özlem türkü çığırıyor.
Kurban olayım sana Allah'ım.
Özlem türkü
Herkesi esirge
Ee, kız adam kavayı bozar
çığırıyor.
herkesi.
iyi.
Özlem kavayı bozmuş türkü çığırıyor diller.
Ya.
Mesela
Kavayı bozmuş.
Diller.
Suna kavayı bozmuş diller. Yavrum Allah esirgesin yeter.
Türkü de çığırın, şeyden de havanız bozuldu mu?
Melez bir dinen ekmeğini getirsin yesin balkonunda.
Dedim hastaneye vardım, şöyle yatırmışlar üçünü de Bektaş'ı, Yaşar'ı, İboş'u. Çok şükür dedim, ben şükür ettim, çok şükür.
O kadar canlı gördü mü?
Hamdü semalar olsun Allah'ım dedim, kırık tutar, çıkık da yerine gelir, yara da iyi olur dedim.
He.
Bu kadar sağ salim geçti elime.
Mesela Mustafa'nın bir sene oldu. Mustafa'nın daha hala şurasına şu çocuğu.
Döşü ağrıyor iyi tabii.
Şurası çocuğu almış da geri yere koydu.
Ağrır.
Şuralarda hale.
Batıyor yazar.
Anca öncekine tutsa da öncekine tutar mı? Öncekine olur mu? Nereye tuttu kim bilir.
Olsun canım, ne uğrayalım anne.
Yeter.
Buna da şükür diyeceğim. Her şeye şükür.
Aynı, aynı yerine tutmaz.
Saat dört oluyor.
Çok şükür.
Dört buçuğa geliyor saat.
Kimseler evlat acısı göstermesin. Herkesin nasibini ayrı ayrı koymuş oraya.
Tabii. Dünya bol, herkes yaşasın, herkes.
Adam tavuğum var Özlem maşallah.
Hiç kuzlanmalar olsun dursun.
Bak hele.
Esla öyle diyor. Hiç kuzlamıyorlar ki diyor.
Hiç kuzlanmalar anam, onlar ne yiyecek kız?
Alparslan Fukari'ye benzemez.
Ne atıyor?
Herkesin kuzluyor mu? Ben ona her şeyi aldım. Pisimi de aldık, yumurtayı da aldık, arpa da aldık, buğday da aldık.
Süt yemi al bir de.
Hiç kuzlamıyorlar.
Ben İlyan süt yeminden atarım.
Ya mecbur kuzlayacak ama tavuk.
Süt yemini annem bak. yüz otuz milyon mu?
Şundan şey evvel yüz otuzdan ne değilim ben. Bizim Kezban'ın oğlu ameliyat olmuş.
Hangisi?
Çavuşamım Kezban'ın oğlu. Büyük, en büyük oğlu da oraya gittik de. Diyorum böyle böyle diyor da ne yedirin dedi. Ben de şunu şunu yediririm, şunu şunu dedi. Ona da saydım. Vallahi ben dedi bir tane arpaya da buğday atarım dedi. Ona dedi öyle şey düşünüyorum dedi.
Özel şey mi yedireceğim ben de öyle.
Özel yem alıyorum dedi. Hepsi de dedi kuzluyor dedi.
Ne bulursam ben de onu atarım.
Bak mesela yirmi yirmi beş kadar tavuğum var. Bir tane daha yok, bir tane.
Abo. Kız yirmi beş tavuk adamı delidir.
Kızı o beş tane kuzlasa kunde keşke biri.
Kuzlasa.
Beş yumurta da razıyım ben.
Abo.
Tek üç tane buzdolabında yumurtamız var. Buna diyeceğim unuttum yumurta al geldi.
Onlar ne tavuğu? Sen nereden aldın onları?
Ataks.
Atakta iyi kuzlar atakta.
Yumurta da var işte.
Asıl tavuklar bunlar.
Hele beşi fili Sultan.
Yayla, yayılacak yer sırtında.
Beş, he?
Kapalı mı? Tavuklar hep mi kapalı?
Kız daha yeni kapandı. on beş yirmi gün oldu kapalı. Kapanmadan önce de kuzlamıyorlardı.
Kar yok, dipi yok, ne var şurada?
Hani yeşillik yemeyince de pek kuzlamazsa bizimki de kuz. Gerçi yeşillik yeşillik.
Anam hadi önelerinkine hep kapalı. Mesela şunu alan hep kapattı ya zara var mı da var mı girdi. Herkesinki kapalı.
Niye kuzlamıyorsa?
Nalanın avarı ötede canım.
Tamam hadi ben nelenki de kapalı. Herkesinki kuzluyor.
Kapalı tavuk pek kuzlamaz Özlem. Kapatma,
Osman.
Yavrum kapanmadan önce de kuzlamıyordu diyorum.
dışarılara koyuyorlar. Allah Allah.
Haydi kapatmadım şeye gidecek ne öreceğim ben?
Osman'ın evinin önünde onun kümesi de avarı ötede Nalan'ın.
Şu avarı yiyecek. Arkana dönse nohudu yiyecek. Altında avar yiyecek. Koyun ekine gidecek laf getirecek.
Gayrı ekine bir şey yapmaz. Gayrı ekinler büyür.
Yekini
Avar ne örecek nohuduna?
Senin kendi avarını yer. Nohut şeye bir şey yapmaz ekine.
Kuzlayacak tavuk arpayla da kuzlar, buğdayla da kuzlar.
Her şeyle kuzlar da bilmiyorum.
Hele bir şey aldı, iki yüz liraya aldı, beş tane. Şöyle küçücük küçücük firiydi beyaz. Şimdi koca koca tavuk oldular. Güzel güzeller ama bir tane yumurta kuzlamıyorlar.
tam buzlayacak yer.
Daha hatta şey yazmışlar bana yorum, onu da yaptım. Sirke, pul biber, buğdayı ıslat dedi. Bir de ama da yağ yok, zeytinyağı dedi.
Onu yet ya onun hiç,
Onu da yaptım. Yine kuzlamıyorlar hiç.
Dost bir ne yapsam?
onların hiçbir faydası olmaz.
At önüne buğdayı.
Bu bana der ki sen bana der altı yedi milyardır para harcattındır, o birdir şeydir, tavuğuna kumesedir. Daha yedi yumurta kuzlamadım. <laughs>
At önüne
Esas öyle oldu vallahi.
Esas da kız.
Yedi yumurta kuzlama keseceğim ben de kestirmem dedim.
Horazın ne? Çok ne yapsan olur horazı?
E?
İki tane horazın yok mu senin?
Kız anca şey yedi tane var da ikisi cin orası küçücük küçücük.
Üç tane. Horazı ne yapacağım? Benim bir tane.
Kız anam tavuk çok anca yeterdi. <laughs>
<laughs> Vallahi Özlem.
içinde bulunsun canım.
İçinde bulunsun diye. İkisini saymayın orasını, onlar küçük bastı bacak.
He, o.
Ona bakma, bulunsun içinde.
Horaza bakma da işte niye kuzlamıyor?
Bir İlyas, bu İlyas.
Gazlarımız hep pat etti şey. Sunanne hep cılk.
Hiçbir tane çıkmadı.
Bir tane, üç gazdan bir tane cücük çıkmadı. Yine der bu sefer de kuh yattı yine varıp varıp yatıyor.
Benimkiler de
Kuvalı yine giriyor.
Kuzlayacak ne mi diyecek?
Şey ettik, yumurta aldık yine der.
Hmm.
Kamalan Kazım'ın şu Murat var ya. Ondan da iki yüz liralık yumurta aldık. yüz elli mi iki yüz mü?
İnci yatıyor.
yüz elli mi?
Tavuk.
Her şey şaşatça giri yatıyor.
Bir ay daha.
buzlamadı mı kendi?
Kendi kuzlamamış yerinde yatıyormuş.
Yo. Kendi kuzladığına yattı çıkmadı. Üçü de pat çıktı cılk.
Dur bakalım belki o çıkar.
O çıksa bile kuş eder mi?
Bizimki beş tane kuz, beş tane kuzladı benimki.
Büyür mi anam?
Büyür inciden sonra daha irken. Bu ne daha büyür.
Herhalde o, onun günü ne ancak kaldı diyorum da. On günü ne var herhalde?
Ha, on günü var on.
On günü var, yirmi gün ne oldu yatalı?
İyi.
Çıkarsa ona umut yok.
On günü varsa iyi canım.
İkisi çıkaracak. Öbüründe yine yok iyi.
Hmm.
Bayram gün çıkardı benimki.
Yeter ikisi çıksın.
Bayram gün çıktı.
Feyza'nın kazarda ölüyormuş.
Ha.
Üç tane mi öldü dedi. Yalan söyleme. İki tane mi dedi.
Hastalık mı var ki?
Ölüyorlar dedi. Şey sabahına Esra diyor ki ben şu tarlaya diyor dolandıydım. Anne diyor Sultan gayrı alışmış diyor.
Nereye? Aman.
Sen horoz verdin ha.
<laughs> Aa ben de nereye diyorum, ben de sultan alışmış diyorum.
Şimdi bizim tavukların, horozların hep adı var.
Sultan alışmış diyor.
Aynı babamın eşya gibi. Babam da eşyanın adını koyduydu.
Sultan alışmış diyor. Vezan diyor bak hele diyor kuyruğunu kestik ya diyor uçamıyor diyor.
Yazandan mı verdi?
O da horoz verdi.
Hmm.
Ellerimizi bir yıkayalım şöyle.
Kazım, Sultan, Vezan, Hasan, Adive öldü.
Nalan.
Kim verdiyse adı
Abu.
Nalan.
Adive nene verdi de tavuk onu öldü.
Nalan.
Ölmedi köpek gidi bizim köpek de.
Hadi ben de niyenkinin adı ne? Yaşayayım mı? Bektaş mı?
Adive'ydi.
Bektaş değil mi?
Adive öldü diyor. <laughs> Nalan bizim Hasan kayın.
Bektaş'ı da.
Hasan Kuzlu tek bir tane. Bir bak yirmi beş yirmi beş tavuğun içinde bir tane Hasan Kuzlu oluyor.
Hasan Kuzlu oraya. Hep adı varmış bunların.
Başka hiç kimse kuzlamıyor.
Ha. Niye kuzlamıyor bilmiyorum. Kuzlaması lazım. Yaz günü.
Yani
Şimdi annem meraklı olduğundan var bu gitti yerden tavuk aldı. Gitti yerden şu bir horoz getirmiş şu masa gibi. yüz elli liraya iki tane.
Şu koca horozdan da mı?
O da şey paçalı horoz şunu
Paçalı paçalı.
Ha benimkinden.
masa gibiydi. Ha. Ama bir tane yok.
Bu yana gel, bu yana gel.
Berat gel bu yandan. Gel.
Yandık.
Nerede dediniz yandı?
Esra bakayım dişlerine niye öyle oldu?
Mesela dişler hep yapılacak.
Abo dişin bozulmuş. Gel Berat sen bakalım, senin dişe bakalım.
şişemiş mi? Şişemiş mi?
Ha bakıyor o, telefona bakıyor.
Telefon çekiyor seni. Gel bakayım. Bak hele şunun dişine.
İslam da öyleydi de geçen biz hastaneye götürdük Esra'yı.
Üstünden mi çıktı?
Üstünde kaldı dururken üstünde mi diye çıktı o
Ee?
Bunun da
ne?
Bunun da
öyleydi.
Bak
öyleydi.
Ne?
gitti.
Geçen aldırdık.
Gitti.
Aa, çektirdiniz mi onu?
Onu biz aldırdık.
Biz onu çektirmedik. Var ya, e sen ne oradaydın gece kız?
Esra oynarken oynarken
Dur öyle değil.
Bir şey takılmış bak anlatıyor.
Öyle değil. Mendil ıslattıydım peçeteyi. Onu Son şuraya getirirdim. Şöyle çektim. Şuradaki dişimi.
Bu elinde mendille oynarken yukarıda anı görmemiş, ona takılmış.
Ona da aktı.
Ondan gece Yaşar.
Yolmuş almış. Gecenin saat birinde hastaneye götürdük.
Abo. Tamam niye götürdünüz çıksın?
Yaşar bir şey diyor, anneye kalk hele. Çıkmamış, bir hoş olmuş annesi, yaratık gibi olmuş çocuğun ağzı. Yaşar anneye gel hele Esra'ya bir şeyler oldu. Geldiydik. Şurada diş şura inmiş, damağıyla beraber inmiş etinen.
Sıyrıldı indi.
E, kan nasıl akır sıpalar basmış atmış kanı, basmış atmış.
Kendi kendi sessizce düşerdi sessizce.
Ha.
Düşmezsin anne, damağı da inmiş aşağı.
Anne bu da öyle kız. Berat'ınki de öyle.
Bunu şeye götürdük de bunun damak bozuk dedi. Bu çocuk dedi tedavi görecek dedi.
Bir şey yemedi o, çıkaramadı ön dişini.
Damak bozukmuş.
Berat da dişi yemedi de bir şey ne demedi mi doktor buna? Önceden çektirseydiniz neydi?
Ben düşürdüm bak.
Dedi canım dedi buna Esra'nın dişleri yapılacak, damak çene tarafı bozulmuş. Değil sen?
Berat hala düşemedi mi?
Berat dişi yemedi yazık, çıkaramadı kız.
Bir dişim kaldı.
Esra üç dört tane çıkardı herhalde.
<laughs> Bir dişim kaldı. <laughs>
Bir dişim mi kaldı kız?
Bir dişi kalmış.
Bir tane mi kalmış çıkmış biri de.
Biri çıktı, ikiydi.
İyi, o da çıkar o zaman.
Bir kalmış, o da sallanıyor.
Tamam çıkar o.
O da gidiyor iyi.
Öteki beri gelir.
Ona iyice oynasın elinden, o kendisi çıkar.
Ha, oynat şöyle bazen Berat.
Oynatıyorum.
Sen de oyna diyorsun ama dişlerinde yarı yarı çıkıyor.
Ben şeydeyken oynatıyorum çıkarken şöyle.
Geç şu yana sen büyümüş de küçülmüş.
Sen yaşlanmışsın gayrı, otur şuraya. Yaşın kaç senin?
Sultan yedi dedi, yo diyor sekiz yaşındayım ben diyor.
Yeni ya sekizdeyim diyor adam.
Büyüdü adam baksana.
Sekizde yok kız mı o?
Şurada iki, şurada iki sene kalmış, on yaşına girmeye.
Yedide. Geç şuradan daha yedidesin.
Sekizdeyim ben. Vallahi sekizdeyim.
O bir sene büyük gösteriyorsun sen.
Bak vallahi gebertirim bak seni.
Ha, al.
Sen doldurma. Sultan ablan doldursa sen doldur.
Dur ben dolduruyorum. Çek öte.
Yorulduk.
Ne iş gördün? Sallandınız mı?
He sallandık. Şeyle oynadık köpekle.
İyi yapmışsınız.
Kumese baktık.
Heh.
Esra'nın derdi zaten çocuk oynayacak adam arıyor.
O, bak hele boylarınızı ölçün bakayım bir hanginiz uzunsunuz.
Gofret bir kız. Koyuyor.
Esra biraz fazla uzamış.
Bunun ikisini bir yatırdıydık ya, ablamın evi miydi?
He.
Ee, biz ablanın eviydi.
Sizin ev miydi? Ablamın eviydi.
Sesli.
Mindere.
Birine şey dediydik ya.
Ee, panenin Hatice'nin İsmet dediydi ki.
Bunların ikisi aynı, aynı yaş mı?
E,
Öyle mi
Biri para,
biliyorum.
dediydik?
Önce öyle dedi, sonra başka dedi.
Ayaklarını kaldırıyor ama haksızlık.
biri kalk yaşar birden evi veriyor.
O aynı, ikiniz de aynısınız.
Siz ikiniz dediydiniz ya annemle, biri panenin Hatice.
Yaşları aynı mı?
On gün var.
On gün büyük Berat. On gün şu büyük.
Aynı, aynı.
Şey ablamı, ablam
Berat mı büyük?
On gün.
orada gittiydik.
Şu daha iri.
Gel bir, gel bir.
Şey, hiç duyar mı?
Gel şu taraftan gel.
Ablam oraya gittiydik, mindere de yatırdık.
İkisi de küçük küçük.
Arası on günlük. Esra tek şu kadar.
İkisi bir.
Esra küçük, şu iriydi.
Şu da kocaman. <laughs> Annem de ki diyor.
Bana
Panenin Hatice'yle İsmet.
Buraya gel buraya. Baba hangimiz görüyor?
Ama Esra çok ekmek yiyor.
Sen uzunsun.
Benim dişim çıktı, sen onu hiç çıkmadı.
Bizim Berat kahvaltıyı hiç yapmaz. Esra
Esra yer.
Tamam.
sen bir, bir ekmek yermişsin kahvaltıda ama.
Niye yalan söylüyorsun kız?
bu on, bu on günlüydü.
Annen gibi.
Şinasilerin cenneti hacıdan geldi.
Niye yalan söylüyorsun he?
Küçük küçük yüzük salmış bana. Kınaya. Ben de bu
Dur.
Gitme öyle ya.
da doğurmuş Aksaray'da.
Tamam sen iyisin.
Özlem geçmiş olsun diyorum. Gelin kızın yüzüklerini hazırladım diyorum.
Kız git benim açma.
Kız ben açmam.
On günlüydü bu.
Gofret bir
Uzun olmadı mı videonuz?
Daha
Ne bileyim bak lan ben.
Uzun oldu herhalde videonuz bakalım.
yaş.
yirmi dakika.
Yaşıdı. Bunlar ikisi bir yaşıdı.
yirmi üç dakika. Gofret.
Al oturun yiyin dışarıya gidin diyor.
Gel.
iki üç dakika ya dur.
Kapanışından üç dakika yeter.
E, kapat.
Anneme ben oğlum. Bay bay.
Tabağı kırma Esra, tamam mı?
Ne?
Tabağı kırmadan yiyin.
Bizim bizim Onur tek on dakika çekiyor. Başka çekmez. Siz çok çekiyorsunuz.
yirmi beş dakika oldu.
O yirmi dakika ne çekiyorsunuz? Siz?
Hmm.
otuz dakika.
Oo.
Ben sabah çektiğim herhalde otuz dokuz.
Şey sen zamanla kola içiyordun ondan zamanında.
Dün ikindinle balkonda.
Şurada Yaşar oturuyordu.
He, dün ikindinle.
Kola ne içiyordun? Dünkü mü o?
İşte Levgan babası gilden geldi.
Ha, dün ben bir izledim de.
Yaşar da ben acıktım dedi. Gofret getir bana dedi.
Hmm.
Ben de yemek pişireyim dedim. İnce atıştırayım da sonra yiyeyim dedi. Neyse canlarım benim. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik.
Bir başka videoda görüşürüz arkadaşlar.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.
Anne sen de el salla.
Özlem'in yaşantısında kalın. Kendinize iyi bakın.
Ben, ben de Sultan'ın Köy Hayatı kanalı açtım.
Allah'a emanet olun.
Desteklerinizi bekliyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Çay, çayımızı içtik.
Allah'a emanet olun.
Gofretine çayımızı içtik. Allah razı olsun.
Gofretine çayımızı içtiktir.
<laughs>
Daha çok versin.
Herkese versin anne, herkese.
Evet. Bir tane de yiyeyim.